Batuhan kardeşlerime kahvaltıya gidiyoruz. Onu biraz darlayacağım. Lan Batuhan. Oğlum beni kapıda karşılayacaksın, kapıda. Buraya gel çabuk. Evet beyler. Gelir gelmez hemen misafirlikteki bilgisayara çöküyoruz. Değil mi Batu?
Aynen öyle.
Ben ne zaman oynayacağım?
Bekle ya abi, Allah Allah.
Kavga etmeden oynayın.
Al işte ya.
Hadi be kardeşim.
Lan dur iki defa daha öyle.
Heh, sıra bizde sonunda. Kardeşim bilgisayarım bozuk. Ben sana söyleyeyim. <laughs> W, W çalışmıyor. Ben bu şartlar altında oynayamam.
Uf. Hadi Batman. Oğlum tuşumu bozdun ya. Bak gitmiyor bak.
<laughs>
Bak.
Ben bir şey yapmadım oğlum.
Hüda koca bilgisayarımı bozdu.
Ben ne yapayım?